Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'ul cemali ve bahril vefa.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz kendisine peygamberlik gelmeden önceki önemli kaynaklarda bize haber verilen olaylardan birisi de hakem ve hakemlik meselesidir kıymetli gençler. Kabe sel baskınları sonucu yıkıldı. Tüm kabileler, toplumlar bir araya geldiler, ileri gelenleri ve Kabe'yi yeniden inşa etmeye karar verdiler. Fakat çok değer verdikleri o Hacerül Esved taşının yerine konması mevzu olunca sen koyacaksın, ben koyacağım. Yani hangi kabile koyacak? Bu şerefli bir taşsa bunu koyan hangi kabile daha şerefli olacak düşüncesiyle çok büyük bir kavga çıkacakken, bir niza, anlaşmazlık ve kan dökülecekken belki o beldede içlerinden birisi dedi ki, evet şimdi şu kapıdan gelecek olan kimse onun hakemliğine razı mıyız? Onun hakemliğine razı mıyız diye söylediler. Söyledi. Onlar da hay hay razıyız dedi ve o esnada Peygamber Efendimiz Safa kapısından girerek geldi. Baktılar ki Muhammedül Emin geliyor. Ha iyi, bu güvenilir bir insandır. Bunun hakemliğine razıyız dedi. Peygamber Efendimiz geldi. Kendi hırkasını yere serdi. Bir yaygıyı yere getirdi, serdi. Kendi elleriyle Hacer-i Esved'i kaldırdı. O yaygının üzerine koydu ve kavimlerinin ileri gelenlerine de hepiniz birer ucundan tutun dedi. Onlar tuttular, yaygıyı kaldırdılar. O yine kendi elleriyle alıp Hacer-i Esved'i Kabe'nin köşesindeki o yerine yerleştirdi. Böyle de bir olay anlatılır İslam tarihi kaynaklarında. Bu da hakem olayı olarak bilinir. Yani büyük bir kavga, niza, anlaşmazlık çıkılmasını Peygamber Efendimiz güvenilir olma sıfatıyla önlemiştir. Ve belki de Allah-u Teala o Hacer-i Esved'i oraya Peygamberin eliyle yerleştirmeyi murad ettiği için belki de. Vahyin gelmesi ve rüya-i sadıka. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rüyalarına bir şey olmaya başladı. Gece nasıl görüyorsa gündüz apaçık o meydana geliyordu. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe annemiz, validemiz bu hali şöyle açıklayacaktı daha sonra. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelen vahiy uykuda rüyayı saliha, sadıka şeklinde başlamıştı. Gördüğü her rüya sabah aydınlığı gibi açık seçik gerçekleşirdi.
Buyuruyor Hazreti Ayşe validemiz. Yani sadık rüya vahyin başlangıcıydı kıymetli gençler. Gelecek vahye Hazreti Peygamber'i psikolojik olarak hazır hale getirmeyi murad ediyordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şeriflerinde daha sonra söyleyecek bunu. Nübüvvetin 46'da biridir diyecek sadık rüya için. Gün gibi ortaya çıkan rüyalar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme 6 ay bu şekilde devam etmiş ve bundan sonra 6 aylık süre sonrasında 23 yıllık devam edecek olan peygamberliğin gerçekten 46'da biri olan bu sadık rüyalarla başlamıştır. Devam edecek olan peygamberlik ve vahiy süreci. Bu daha önceki peygamberlerde de Yusuf Aleyhisselam'da olsun, İbrahim Aleyhisselam'da olsun rüyalarında bir takım vahiyler kendisine iletilmiştir. Peygamberimiz de bu şekilde. Ve bu sadık rüyalar devam ederken zaman zaman tefekküre çekilir Peygamberimiz ve bu sıkıntılı olan Mekke toplumunda, müşrik toplumunda her türlü kötülüğün işlendiği bu toplumdan nasıl insanlar kurtulacak, bu toplum nasıl düzelecek diye zaman zaman bir kenara çekilir, tefekkür eder ve endişe dolu günler yaşardı. Bu yıllarda 610 yılında yaklaşık bir ay civarı zaman zaman gitmiş olduğu Hira mağarasında, yani Cebeli Nur, Nur Dağı Hira mağarasında yaklaşık bir aylık bir süre yine burada böyle bir tefekkürdeyken, murakabe halindeyken işte o sesi işitti. İlk gelen vahyi ve vahiy meleği Cebrail geldi ve göründü, oku dedi. Peygamberimiz ben okuma bilmem dedi. Melek onu tuttu, oku dedi. Ben okuma bilmem cevabını verdi. Çünkü o gerçekten ümmiydi. Yani okuma bilmezdi Peygamberimiz. Melek tuttu, sanki onu ezercesine sıktı, bıraktı. Bu kez cevap değişti. Ne okuyayım? O anda meleğin getirdiği ayetler şu anlama gelmekteydi. Bu ilk vahiydi. Yaratan, insanı alaktan yaratan Rabbinin adıyla oku. Oku, kalemle öğreten, insana bilmediğini öğreten Rabbin en büyük kerem sahibidir. Büyük bir dikkatle dinledi Peygamberimiz ve öğrendi.
Melek ayrılıp gitti. Her şey bu inişle başlıyordu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem endişeliydi. Gördükleri, duydukları neydi? Hemen evine döndü. Dinlenmek, gizlenmek istiyordu. Beni örtün, beni örtün dedi. Bir süre dinlendi. Bu ilk vahiy ile Allah'ın peygamberine emir ve yasaklarını bildirmesi demekti. Cebrail vahyi getiren melekti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e gelen Cebrail'di. Bundan böyle vahiy devam edecek. Allah Kur'an'da bu gerçeği tüm açıklığıyla şöyle bildirmiştir. İşte sana da buyruğumuzla Cebrail'i gönderdik. Sana da vahyettik. Vahiy mutlak gerçekti. Niteliği kolayca bilinemezdi. Akla düşen bu mutlak gerçeği kabullenmekti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uyandı, başından geçenleri eşine, sadık eşine anlattı. Bana ne oluyor sorusunu da sözlerine kattı. Hazreti Hatice sakindi, eşini teskin etti. Allah'a yemin ederim ki seni Allah hiçbir zaman utandırmaz. Çünkü sen akrabayı gözetirsin, acizlerin derdini dert edinirsin, fakirleri seversin, misafire yedirirsin, hak yolunda halka yardım edersin, hile nedir bilmezsin, sözün en doğrusunu sen söylersin dedi. Hazreti Hatice bu sözleriyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iyiliğini, temiz geçmişini, iyiliğe kavuşacağını değil göstermekteydi. İşte Peygamber Efendimizin geçmişi temiz olduğu için böyle bir beklenti, böyle bir olayın da gerçek olacağını Hazreti Hatice Peygamber Efendimizin geçmişiyle kıyaslayarak, yani tertemiz bir mazisi olan birine böyle bir şeyin gelmesi normaldir, doğaldır anlamında cümleler sarf etti. İşte mazisi temiz adam olmak. Hizmette, nimette ve başarıda önemliydi. Kıymetli gençler, şimdi de öyle oluyor. Yani mazisi temiz, gençlere görevler veriliyor. Bakıyorlar, soruyorlar. Sen ne iş yaptın? Nerelerde çalıştın? Nerelere girdin çıktın? Araştırıyorlar. Memleketimizin ve milletimizin en kritik görevlerini onlara tevdi ediyorlar. O yüzden biz de gençliğimizi temiz, dürüst geçirmemiz gerekiyor. İşte Hazreti Hatice'nin bu sözlerinden sonra Peygamber Efendimizin kendisine gelen meleğin Cebrail olduğu ve kendisinin geçmişinin temizliğinden dolayı Allah'ın kendisine bu peygamberliği seçtiğini ifade etti Hazreti Hatice. Ve bu ilk vahiyden sonra Peygamber Efendimiz'e bir müddet vahiy gelmedi. Bu devreye biz fetret-i vahiy diyoruz. Yani fetret dönemi, vahyin kesildiği dönem. Bu dönemde de peygamber olması, peygamberimize inanması gerekiyordu. Belki bu düşünceden dolayı bu vahiy bir miktar kesildi. Çünkü arkadaşlar öyle söylüyor buradaki ifadede. Yani dava sahibi bir kişi davasına önce kendisi inanması gerekir. Sonra onu duyuracak ve savunacaktır bu insan. Dolayısıyla bizler de kendi davamızı çok iyi öğrenmemiz ve sahip olmamız ve ondan sonra bu davamızı başkalarına anlatmamız gerekir. Buradan böyle de bir ders alıyoruz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kesilmiş bulunan vahyin yeniden başlamasını iştiyakla bekliyor, adeta sabırsızlanıyordu. Zaman zaman da o ilk vahyin geldiği Hira Dağı, Hira Dağı demiş ama kitapta Cebeli Nur, Nur Dağı, Hira mağarası civarlarına kadar çıkıyor ve oralarda geziniyordu. Yani bu gelen Cebrail'i tekrar bekliyordu Peygamberimiz. Ve bir gün yine gökle yer arasında kaplamış asli suretiyle Cebrail aleyhisselam apaçık ufukta görünüverdi. Tekvir suresi 23. ayet. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dehşete düştü, evine döndü. Korkarak yine beni örtün, beni örtün dedi. İşte o esnada o üzerini örttürmüş dinlenmekteyken Cebrail aleyhisselam Allah'ın şu anlamdaki emirlerini bildirdi. Ey örtüye bürünen, kalk da uyar, Rabbini yücelt, giydiklerini temiz tut, kötü şeylerden uzak dur. Bu ayetlerin gelişiyle vahiy yeniden başladı. Kıymetli gençler, fetret devri yani vahyin kesilmesi devri bitmiş oldu. Ve bu yeniden başlayan vahiy daha artık kesilmeden devam edecekti. Andolsun ki biz vahyi onlara ard arda yetiştirdik. Belki düşünürler şeklindeki ifade edilen Ayet-i kerimeye göre de artık vahiy ard arda bir daha kesilmeden 23 yıl boyunca devam etti ve edecekti. İnşallah ilk tebliğ konusuyla devam edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın yardımı, bereketi üzerinize olsun. Kıymetli gençler, değerli kardeşlerim.
Allahümme salli alel Mustafa Bedi'ul cemali ve bahril vefa.